Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün DİSKO haritasında oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, DİSKO haritasındayız. Şöyle bir Kar 98 oynayalım dedik. Aa, öldük. Evet arkadaşlar, güzel başladık. 2 kill. 2 kill güzel. Güzel 2 kill. Şöyle bir bomba ki. Adam yeni doğuyor ama. Adamlar yeni doğdu, o yüzden daha yeni geliyorlar. Biraz sıkıntı çıkacak bir haritaya benziyor. Küçük harita çünkü. Benim bomba atamı oturttu adamlar. Oğlum harita çok küçük. Yeni gelmiş bu harita, ben hiç oynamadım. Aa, adam arkadan geldi. Harita bayağı küçükmüş bu arada. Bayağı bayağı mı? Canlarını bayağı azaltıyorum. Asist sayılıyor hep. Ben de şu köşeye pusayım. Herkes pusarsa ben de pusarız. Lan mermi reload atmadım mı? Hayır ya. Bu karambit X'i vurmayı çok seviyorum ya. İki kişi arkadaşlar. Buradan adam gelir şimdi. Belki. Ah be, yanlışlıkla bana vurdu ha. Her iddiasına varım. Yanlışlıkla bana vurdu. Adam bana geldi. Bizim adam ne oynuyor lan öyle? Sen bizim adamı nasıl kovalarsın?
İki kişi. Kelle avcısı.
Mermi. Anam buraya da giremiyorum Allah'ım yarabbim. Oralara girsek güzel olurmuş. Buradan adam gelecek. Şu köşede pusan bir tane adam var.
İki kişi. Kelle avcısı. Kasap.
Kasap. Seri katil. Adam arkaladı beyler, yapacak bir şey yok. Canım daha hızlı zaten.
Aa! Nereye kayboldun oğlum sen? Turan. Her yerden adam çıkıyor arkadaş. Bu arada çok güçlü. Oha, görmeden vurdum. Hileyim ben. Arkadaşlar reportlayın beni.
3 kişi. Kasap.
Kasap.
Seri katil. Tam kafadan.
Taktiği çözdüm arkadaşlar. Aynı taktiği her zaman.
Seri katil.
Uy tabanca.
Seri katil. Tam kafadan. Seri katil.
Ah! Tabancayla yargı dağıttım ama. Güzel yargıydı. Hepsi bana oynuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 3 kişi benim karşımda, ben tek. Bayağı zor. Adam ağzıma girdi.
Tam kafadan. 2 kişi. 3 kişi. Tam kafadan.
Ya adam. Yeter be kardeşim ya. Oğlum adam beni görerek mi geliyor? Ne yapıyor anlamadım ki ya. Öyle ya.
Tam kafadan.
Adam doğar doğmaz beni vuruyor kardeş.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.